Olay nokta com nokta tr'den herkese merhaba. Ben Yaman Kaya. Sevgili meslektaşım Mustafa Özdağ'la birlikte Gündem Özel programını bugün Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'ndan gerçekleştiriyoruz. Değerli bir konuğumuz var. B T S O Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın İsmail Kuş. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Sayın Kuş, hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz Bursa Ticaret Sanayi Odası ana merkez binaya.
Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim şimdi e, tabii bugün çok önemli aslında bir etkinlik var. E, Juni Show var. Aynı zamanda da şu anda B T S O'da bu bebe ve çocuk konfeksiyonu ile ilgili U R G E kapsamında alım heyeti var şu anda. Arkada da biz de görüyoruz. Çok ciddi alıcılar yine Bursa'ya gelmiş durumda. Tabii Bursa Bebe ve Çocuk Konfeksiyonu denince Türkiye'nin bir numaralı şehri. E, detayları sizden dinlemek isteriz. Hem e, Juni Show'a biraz belki değinebiliriz. Aynı zamanda da bu alım heyetiyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi uzun bir aradan sonra e, biliyorsunuz pandemi dönemi iki, iki buçuk yıllık bir pandemi döneminden sonra e, tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte sektörlere alım heyetleri, U R G E faaliyetleri arasında içinde e, yurt dışından yabancı alım heyetlerini yine aynı şekilde getirmeye devam ediyorsun, ediyoruz. Biliyorsunuz bir buçuk iki ay önce Bursa Tekstil Şovu yaptık Bursa'da. Güzel bir katılımla, güzel bir e, oluşumla. Şimdi bebe ve çocuk giyimi pandemiden sonra birinci ayda zor şartlarda da yine yapmıştık bebe ve çocuk giyim sektörüyle ilgili üçüncü şov fuarımızı. İnşallah bu pandemiden sonra ikinci fuarımızı yapıyoruz. Yani bundan sonraki dönemde de inşallah o tür aksiliklerle karşılaşmaz. Bundan sonra da fuarımızı yapmaya devam edeceğiz. Detaylara gelirsek yaklaşık olarak biliyorsunuz biz dokuz yıl önce göreve geldiğimizde on altı makro projemiz vardı. Bunlardan bir tanesi Bursa'yı fuar merkezi yapmak. Fuarları Bursa'da geliştirmek. Çünkü biz geldiğimizde maalesef lokal anlamdaki fuarların dışında uluslararası fuarlar maalesef Bursa'da yoktu. Fakat Bursa bir sanayi şehri, bir üretim şehri. Bunların bir eksikliğinin olduğunu biz o zaman da ifade etmiştik. Ve bugün geldiğimiz noktada aşağı yukarı birçok sektöre bu sektörel fuarları yapmaya başladık. Allah'a şükür bugün de Bursa'da, yani biz yurt dışına gittiğimiz zaman aynı sektörde iki veya üç fuarları aynı anda yapıldığını gör-, görüyorduk. Bugün de Bursa'da hem bebe ve çocuk giyim fuarı aynı zamanda da e, gıda fuarını şu anda gerçekleştiriyoruz. Ve bu kapsamda da Bursa Ticaret Sanayi Odası ciddi anlamda alım heyetleri düzenliyor. İşte bugün Bursa'da herhalde Bursa Ticaret Sanayi Odası'nın organizasyonuyla bebe ve çocuk giyimde yaklaşık otuz üç ülkeden üç yüz civarında alıcıyı biz Bursa Ticaret Sanayi Odası olarak getirdik.
Yine aynı şekilde URGE projesi kapsamında, gıda URGE'si kapsamında da iki yüz yirmi yedi ülkeden iki yüzün üzerinde alıcıyı Bursa'da misafir ediyoruz. E, totalde de baktığın zaman şu anda herhalde yetmişin üzerinde ülkeden bin beş yüz civarında alıcıyı Bursa'da misafir ediyoruz. Bu da kolay bir olay değil. Güzel bir ambiyans.
Evet.
Bursa için güzel bir kazanım.
Kesinlikle.
İnşallah bundan sonrasında arttırarak devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Bebe giyiminin Bursa açısından önemini e, söyleyebilir misiniz? Malum Vişne Caddesi'nde çok ciddi şekilde üretim yapıyorlar ve ihracata dönük bir e, üretim.
Evet.
Gerçekten Bursa ekonomisine ciddi bir katkısı var sektörün.
Yani
Bu konuda neler söylersiniz?
şimdi bebe ve çocuk gibi aynı zamanda benim de sektörüm olduğu için özellikle ciddi anlamda bir efor sarf ettik.
Evet.
Emek harcadık. Yaklaşık olarak yirminin üzerinde ülkede, yurt dışında bu sektörün tanıtımını, fuarın tanıtımını B iki B'lerle yaptık. Ve bunun karşılığında Allah'a şükür bugün alıyoruz. Bebe çok çocuk giyimi biliyorsunuz Bursa'da özellikle sektörel bazda farklı hazır giyimler de var. Hani bayandır, erkektir. Fakat biz Bursa'da bebe ve çocuk giyimin ciddi anlamda e, altyapı bulmasıyla, ihtisaslaşmasıyla beraber ülkemizin yaklaşık olarak yüzde sekseninin üretimi Bursa'da yapılıyor. Ve bu sadece Bursa'da üretim yapılmakla beraber dünyanın her yerine şu anda ürün satma durumundayız, konumundayız. E, bu da güzel bir gelişme. Dünya çünkü özellikle bebe ve çocuk giyimde yaklaşık olarak bizim yaptığımız araştırmalara göre yüz kırk yüz elli milyon arasında bir doğum gerçekleşiyor çocuk giyimi. Biz de bunları giydirmeye talibiz.
Evet.
Bunun için de mücadele veriyoruz. Aşağı yukarı dünyanın her noktasında şu anda ürün satıyoruz diyebilirim.
Efendim tabii Rusya-Ukrayna savaşı orası önemli bir pazardı sizler için. Herhalde işlerinizi biraz olumsuz etkiledi mi? Çok kısaca onunla da ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz?
İşte evet, evet benim için bilhassa çok önemli. Ben Ukrayna'da kaldım biliyorsunuz savaş esnasında. Ee, bizim özellikle sektörün, bebek çocuk giyim sektörünün en önemli pazarlarından bir tanesi. Ukrayna'da maalesef durum pek iç açıcı değil. Ama Rusya'da yavaş yavaş düzelme var. Herhalde bundan sonraki dönemde de Rusya'nın bir takım yerlerle yaşanan problemleri bize bir avantaj olarak dönecek gibi geliyor. İnşallah önümüzdeki dönemde ve bu şu andaki fuarda da ciddi bir Rus alıcı kitlesi var. Yani ben önümüzdeki dönemde belki bugün sıkıntılar yaşıyoruz ama önümüzdeki dönemde özellikle Rusya ile ilgili e, iyi işler olacak, iyi işler yapacağız diye tahmin ediyorum.
Efendim tabii son olarak da ben şunu e, size soru olarak yöneltmek istiyorum. Tabii e, fuarcılık anlamında da B T S O'nun farklı bir yaklaşımı var aslında. E, dün B T S O Başkanı Sayın İbrahim Burkay da bunu ifade etti. Yani genelde hep satıcı odaklı yapılan fuarlar, siz ama daha çok alıcılara yönelik, yani direkt hani nokta atışı alım yapacak olan heyetleri aslında fuarlara getiriyorsunuz ve en son Homtex'te de gördüğümüz gibi neredeyse yüzde yüze yakın bir memnuniyet oranı oluşuyor fuarın katılımcılarına baktığımızda. Bununla ilgili herhalde bu konuyu K F A fuarcılık bünyesinde B T S O'nun iştiraki farklı bir yola doğru koydu diyebilir miyiz B T S O?
Şimdi açıkçası şöyle söyleyeyim. Biz yıllardan beri yurt dışı fuarlara katılan firmalarız. Yaklaşık olarak benim herhalde Amerika'dan işte Uzak Doğu'ya kadar birçok ülkede fuarlara katıldık. Fakat maalesef biz bu konuda ülke olarak biraz geri noktadaydık. Yani belki ihmal edildi ama hiçbir şey geç kalmış değildir. Bir yerlerinden başlamak gerekiyordu. Ben fuarcılık anlamında biz özellikle göreve geldikten sonra K F A'yı kurduk biliyorsunuz. Tabii bu bir süreç gerekiyordu, bir şeyler yapmamız gerekiyordu ve ufak ufak yaptığımız fuarlarla ilgili kendimizi, rüştümüzü ispat ettik. Tabii burada bir planlı çalışma var. Bu planlı çalışmanın altında da özellikle bu şeyleri biz değil, beraber, ben anlayışı değil, beraber hareket ederek özellikle sektör temsilcilerini de işin içine katarak komisyonlar oluşturduk. Ve bu komisyonlardan gelen taleplerle bizim yapacağımız organizasyonları örtüştürdük. Çünkü sektörü en iyi bilen sektörde yaşayan insanlardır. Bu insanlardan oluşturduğumuz komisyonlarla özellikle alım heyetlerinde sektörün bizden istediği müşterileri üzerine odaklandık. Çünkü sektördeki oyuncular üç aşağı beş yukarı belli dünyada. Dünyayı tekrar keşfetmeye gerek yok. Her şey bir küçücük telefonun içine girdi artık. Buradan tespit, tespit ettiğimiz müşterileri gene, genelde odaklanarak nokta atışı müşterileri buraya davet ettik. Ve bunun karşılığını da fazlasıyla aldık. Bu ev tekstilinde de aynı. Yaklaşık olarak beş yüzün üzerinde herhalde yabancı alıcıyı e, K F A olarak biz misafir ettik.
Evet.
Yine aynı şekilde Junior Show'da dört yüz civarında yabancı alıcıyı biz kendimiz misafir, misafir ettik. Şimdi Bebe ve Çocuk Giyim Fuarı'nda bu sektörden gelen isimleri biz biraz da özellikle üzerine giderek getirerek netice aldık. Bu da dünyanın e, sektör bazında o en iyi oyuncuları. İşte bizim Tekstil Show'da Inditex grubu, Zara, Bershka, yani Marks and Spencer gibi gruplara özellikle çok ağırlık vererek onları burada misafir etmemiz ciddi anlamda bir memnuniyet oluştu. E bunu da tabii sektörle beraber istişare ettiğin zaman başarı da kendinden gelmiş oluyor.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Efendim çok teşekkür
Programımıza
ederiz.
ediyoruz. Sağ olun
katıldığınız için.
Sağ olun, sağ olun.
değerli bilgilerinizi bizle paylaştığınız için.
Rica ederim.
Efendim Gündem Özel'in sonuna geldik.
Rica ederim.
Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.